Şu değil mi abi?
E, merhabalar. E, Sivas tabii yaz aylarında e, gurbetçilerin de gelmesiyle güzel bir aktivite oluyor. E, Sivas e, esnafının e, burada toplanıp güzel bir etkinlik yapması gayet güzel. E, vatandaşlar için de e, tabii vatandaşlar burada kısa vadede hem geziyor hem eğleniyor hem de alışverişlerini yapıyor. Burada e, Sivas Esnaf Odaları'nın ve Kültür A Ş'nin e, çok büyük emeği var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu tür etkinliklerin e, devamlı olmasını ve daha da büyük, daha da e, gelişmiş bir şekilde olmasını temenni ediyoruz.
Sivas'ta ilk defa böyle bir şey gördüm. Ailemle, eşimle, çocuklarımla beraber geldik, gezdik, alışveriş yaptık. Esnafımıza destek olduk. Hem de güzel vakit geçirdik. Emeği geçenlerden, özellikle esnaf odalarımızdan Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Ha, güzel, beğendik. Yani alışverişimizi yapıyoruz. Herkesi bekleriz.
Bugün Sivas Esnaf Odaları Birliği'nin alışveriş günlerini gezdik. Standlarda gayet güzel yerli ürünler vardı. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Sivas'ımızın burada yerel esnafını desteklemek amacıyla tüm vatandaşlarımızın burayı gezip görmelerini, onlara ellerinden geldiği kadar destek vermelerini bekliyoruz.
Baba biraz da beni çeksinler.
Gel.